Selamlar dostlar. Biz bizim yaramazlarla beraberiz. Gel. Gel sen de gel. Zaten hepinize şimdi parça parça vereceğim. Gel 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 gel. Aferin. Parçala. Yeni çin bıldırcınları getirdim. Şimdi onun kutu açılımını yapalım. Hadi bakalım. Kolimizi açtık. Onların yeni kafesi burası olacak. İlk çıkan kuşumuzu sizlere göstereyim. Şöyle renkleriyle, güzellikleriyle gelen bir çin bıldırcını. Evet, ilk gelen çin bıldırcınımız. Hemen ikinci kuşuma geçiyorum. İkinci kuşum da geldi. Diğer kuşumu da dahil ediyorum. Son kuşum da geldi. Dördünü de bir arada göstermek gerekirse gelen kuşlar bu şekildeydi. Yorumlarda bekliyorum, beğendiniz mi gelen kuşları? Gelirken eli boş gelmemişler. Kolinin içinden bir adet de yumurtamız çıktı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz konuları yorumlara yazın. Biz de videosunu çekip sizlere canlı destek olalım. Allah'a emanet olun.